Bu metinde verilen varlık anlayışı aşağıdaki düşünürlerden hangisine aittir? İdealar ve duyular alemi olmak üzere iki alem vardır. İdealar gerçek alemdir ve duyular alemi ideaların bir yansımasıdır. İdealar aleminde hiçbir şekilde bozulma ve yok olma söz konusu değilken, duyular aleminde her şey bozulur ve yok olur. Örneğin bir insan doğar, büyür, genç olur, orta yaşa gelir, yaşlanır ve bu süreçlerin her birinde bir öncekine göre daha farklıdır. Gençlikte sahip olduğu dinçliğe, gergin yüz hatlarına, ileri yaşlarına sahip değildir. Cildinde kırışıklıklar, saçlarında aklar belirmeye başlar ve gün gelir duyular alemindeki yerini terk edip gitmek durumundadır. Oysa insan ideası hep var olur. İnsan ideasının temsili olan bireyler yok olsa dahi o var olmaya devam edecektir. İdealar evreninden bahseden filozofumuz Platon. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt niteliğindedir? İdealar ve duyular alemi olmak üzere iki alem vardır. İdealar gerçek alemdir ve duyular alemi ideaların bir yansımasıdır. İdealar aleminde hiçbir şey bozulma ve yok olma söz konusu değilken duyular alemindeki her şey bozulur ve yok olur. Örneğin bir insan doğar, büyür, genç olur, orta yaşa gelir, yaşlanır ve bu süreçlerin her birinde bir öncekine göre daha farklıdır. Gençlikte sahip olduğu dinçliğe, gergin yüz hatlarına, ileri yaşlarına sahip değildir. Cildinde kırışıklıklar, saçlarında aklar belirlemeye başlar ve gün gelir duyular alemindeki yerini terk edip gitmek durumundadır. Oysa insan ideası hep var olur. İnsan ideasının temsili olan bireyler yok olsa dahi o var olmaya devam edecektir. A. Varlığın ne olduğu problemine. B. Varlığın yokluğu problemine. C. Evrende dinamizm olup olmadığını, olmadığı problemine. D. Evrensel doğruların varlığı problemine. E. İnsanın neyi ne kadar bilebileceği problemine. İdealar varlık felsefesinin konusu içerisinde yer alır. O yüzden varlığın ne olduğu problemine cevabını aramaktadır. Bu metinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İdealar ve duyular alemi olmak üzere iki alem vardır. İdealar gerçek alemdir ve duyular alemi ideaların bir yansımasıdır. İdealar aleminde hiçbir şekilde bozulma ve yok olma söz konusu değilken duyular alemindeki her şey bozulur ve yok olur. Örneğin bir insan doğar, büyür, genç olur, orta yaşa gelir, yaşlanır ve bu süreçlerin her birinde bir öncekine göre daha farklıdır. Gençlikte sahip olduğu dinçliğe, gergin yüz hatlarına, ileri yaşlarına sahip değildir. Cildinde kırışıklıklar, saçlarında aklar belirmeye başlar ve gün gelir duyular alemindeki yerini terk edip gitmek durumundadır. Oysa insan ideası hep var olur, İnsan ideasının temsili olan bireyler yok olsa dahi o var olmaya devam edecektir. Burada ontolojik bir açıklama içermektedir. İdealar Platon'a göre varlığın bulunduğu yerdir. İdealar değişmez niteliktedir. Evet, onlar hep var olacaklardır ve var olmaya da devam edeceklerdir.
Deneyimler alanı ideaların taklididir, yani gölgeleridir. Doğru. İdealar ve duyular iç içedir. Hayır, yanlış. İdealar ve duyular iç içe değildir. Gerçek alem idealar alemidir. Evet, hiçbir zaman değişmeyecek olan gerçek alem idealar alemidir. Bu metinde geçen altı çizili ifade ile anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Varlığa dair yapılan sorgulamalarda bazı filozoflar mutlak ruhun kaynak olduğunu belirtirken bazı filozoflar maddeyi temele aldılar. Maddenin temele alınması ruhsal yaşantıların ve metafizik aleminin yok sayılmasını da beraberinde getirdi. Bu bakış açısı felsefe tarihinde materyalizm adını aldı. Materyalist filozoflar olgusal alanın sınırları içinde kalarak varlığa bir sınır çizdiler. Bu sınır insan doğası söz konusu olduğunda da ruhun yok sayılmasını beraberinde getirdi. Burada baktığımız zaman genel bir varlık tanımına ulaşamıyoruz. Çünkü biz olgusal alanın sınırları içerisinde kalıp ona bir sınır çiziyoruz. Maddeye form kazandıranın ruh olduğu, metafizik alemin yok sayılmasını beraberinde getirince materyalist filozoflar ister istemez yok, ruhun yok sayılmasını da birlikte getirdi. Varlığın yok sayıldığı, olgusal alanın sınırları içerisinde kaldığı için ekstra bir durum oldu. Fizik ötesi alemin kabul edildiği, fizik ötesi alem kabul edilmedi ama Tanrı ve ruh reddedildi. Yani cevabımız Edirne. İdealist düşünür Platon, idealar ve duyular alemi ayrımı yapmıştır. Bu ayrım idealar aleminin gerçek alem olduğu fikri üzerine temellenirken, duyular alemini ideaların bir yansıması olarak kabul etmiştir. Buna göre bir. Gerçek alem ruhsal alandır. iki. Madde ideaların yansımasıdır. üç. Varlık madde ve ruhtan meydana gelir. dört. Varlığın bilgisine ulaşılabilir. beş. Varlığın varlığı reddedilmelidir. İfadelerinden hangileri Platon'un varlık anlayışıyla uygun değildir? Şimdi baktığımız zaman gerçek alem ruhsal alandır, yani idealardadır. Bir doğrudur. Bir olan şıkları eleyelim. Madde ideaların yansımasıdır. iki zaten savunduğu şey. iki olan şıkları da elediğimizde geriye B ve C şıklarımız kalacak. Baktığımızda varlık madde ve ruhtan meydana gelir. Hayır, böyle bir şey söylemiyor. Varlığın bilgisine ulaşılabilir. Evet, bunu söylüyor. dört olanını elediğimiz zaman varlığın varlığı reddedilmelidir. Hayır, böyle bir şey söylemiyor. Cevap Bolu. Yani Bursa. Yani B.
Parçada verilen hiçbir anın ya da durumun ikinci bir kez yaşanamaz ifadesi aşağıdakilerden hangisiyle aynı anlama sahiptir? Herakleitos varlığın durmaksızın değişim halinde olduğunu ve bu değişimin ana kaynağının ise ateş olduğunu ifade eder. Evrendeki her varlık karşıtı ile bir ilişki içindedir ve karşıtlar arasında olan çekişme aynı zamanda varlığa hareket katmaktadır. Varlıkta hareketin oluşu hiçbir anın ya da durumun ikinci bir kez yaşanmamasına yol açar. Bu nedenle varlığı anlamak ve anlamlandırmak için önce karşıtların bitmek bilmez savaşına ve varlıkta dinamizme yönelmek gerekir. Her şey an be an farklılaşarak, başkalaşarak varoluşuna devam eder. Herakleitos varoluşçu, değişimin her alanda olduğunu savunan bir filozoftur. Bu açıdan bakınca A, B, D ve E şıkları değişimi savunmuyor ama aynı nehirde iki defa yıkanılmaz değişimi savunduğu için cevap C şıkkıdır. Bu metinde geçen tez, antitez ve sentez aşamaları aşağıdakilerden hangisiyle tanımlanmaktadır? Varlığın kaynağında madde yer alır ve madde biçim değiştirme özelliğine sahiptir. Evrendeki hareket maddenin biçim değiştirmesinden ibarettir. Varlıkta yaşanan değişimler mekanik bir işleyişe sahip değildir. Aksine madde tez, antisentez aşamalarından, sentez aşamalarından geçerek başkalaşarak hareket eder. Her varlık için bir tez konumundadır ve antiteziyle karşılaştığından bir araya gelerek senteze ulaşır. Ancak sentez yine bir başka varlık için tez konumunu alır ve yine bir antitez bir araya gelerek yeni bir senteze ulaşır. Bu süreç durmaksızın yeni nitelikte varlıkların meydana gelmesine yol açar. Bu diyalektik kavramı ile açıklanır. Bu metinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Varlığın kaynağında madde yer alır ve madde biçim değiştirme özelliğine sahiptir. Evrendeki hareket maddenin biçim değiştirmesinden ibarettir. Varlıkta yaşanan değişimler mekanik bir işleyişe sahip değildir. Aksine madde, tez, antitez, sentez aşamalarından geçerek başkalaşarak hareket eder. Her varlık bir diğer için tez konumundadır ve antitezi ile karşılaştığından bir araya gelerek senteze ulaşır. Ancak sentez yine bir başka varlık için tez konumunu alır ve yine bir antitez ile bir araya gelerek yeni bir senteze ulaşır. Bu süreç durmaksızın yeni nitelikte varlıkların meydana gelmesine yol açar. Bu metinden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Marx'ın varlık anlayışı açıklanma Marx'ın varlık anlayışını açıklamaktadır. Evet, Marx diyalektik materyalizmde bunu açıklar. Varlık doğrusal ilerleyen bir yapıdadır. Hayır, varlık sarmal bir şekilde ilerliyor.
Tez antitezini oluşturuyor. Antitez tekrardan birleşiyorlar. Yeni bir şey ortaya atıyorlar. Yeni bir şey ortaya çıktıktan sonra bir senteze ulaşıyor. O sentez tekrardan bir konuyu açıyor. Yani doğrusal bir şekilde değil, kendi içerisinde sürekli bir döngü içerisinde dönüyor. Arke problemine yanıt üretiyor. Varlıkta diyalektik bir süreç söz konusu oluyor. Metafiziksel varlıkları reddediyor. Yani doğru cevap B. Descartes'e ait bu düşüncelerde birbirini indirgememek ifadesiyle ne anlatılmak istenmiştir? Varlık birbirini indirgenemeyen iki ayrı tözden meydana gelmiştir: ruh ve madde. Ruh düşünme özelliğine sahipken madde yer kaplama özelliğine sahiptir. Madde yer kaplama özelliğinden dolayı fizik yasalarıyla kavranabilirken, ruh ise fizik yasaları dışında kalan insan için düşünceyi sağlayandır. Bunlar birbirinden net bir şekilde ayrı olmalarının yanı sıra birbirine birlikte bulunurlar. Varlıkta birlikte bulunan ruh ve madde varlığın var olması için gereklidir. Baktığımızda varlığın tek bir kaynağının olduğunu anlatmıyor. Varlığın iki tane kaynağının olduğunu söylüyor. Ruh ve maddenin birbirinin yerine geçemeyeceği, evet bundan bahsediyor. Tanrı'nın her şeyin kaynağı ve sahibi olduğu böyle bir durumdan bahsetmiyor. Maddenin ruhu kapsayacak temelde olduğunu, hayır böyle bir durumdan bahsetmiyor. Ruhun niteliklerinden maddeden fazla olduğu bundan da bahsetmiyor. Bahsettiği durum ruh ve maddenin birbirinin yerine geçemeyeceği durumdur. Yani cevap B. Bu parçada altı çizili ifadeyle varlığa dair aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Varlık kendi kendisinde anlamı olan bir konumda olamaz. Ona anlam yükleyen bir varlığa ihtiyaç, ihtiyacı vardır. Çünkü her varlık kendisine yönelen varlıkla bir anlam ve boyut kazanır. Bu anlam kazanma durumu ise varlığa yönelen akıl sahibi varlığın bakış açısı, yorumlayışı ve algısı ile ilgilidir. Bu nedenle kendisine yönelen bir akıl olmadığı sürece varlığın anlam kazanması da olanaklı değildir. Baktığımız zaman arkadaşlar metafizik varlığın gerçek olduğu böyle bir durumdan bahsetmiyor. Asıl olan nesne olduğu değil, asıl olan özne olduğu bir durumdan bahsediyor. Nesneler aleminin bilinemeyeceği ile ilgili bir bilgi yok. Reel alanın var olduğu ile ilgili bir bilgi yok. Ama asıl olanın özne olduğu, yani nesneye yönelen, ona varlığa yönelen bir özne olmadığı sürece varlığın anlamının olmadığından bahsediyor. Cevabımız E. Parçada ani sıçramalar ifadesinden hareketle Marx'ın varlık anlayışı ile ilgili ne söylenebilir? Marx kendisinden önce gelen materyalist filozoflardan farklı olarak maddede bir değişimin ve hareketliliğin var olduğunu öne sürmüştür.
Ona göre varlık hareket ve değişim içindeki maddedir. Çatışmalar yaşayan madde sonunda bütün varlıkları meydana getirmiştir. Evrendeki değişim mekanik bir şekilde yaşanmamaktadır. Aksine ani sıçramalar yoluyla yaşanmaktadır. Marx materyalist olduğu için ruhani olaylarla ilgili kabullenme durumuna geçmez. Maddenin sonlu ve statik olduğunu düşünmez, maddenin sürekli bir devinim halinde olduğunu düşünür. Varlığı hiyerarşik bir düzende ele almaz. Maddeyi diyalektik bir değişime tabi görür. Tez, antitez, sentez tarzında. Varlığın ilkesini soyut alanda aramaz, varlığın ilkesini somut alanda arar. Cevabımız D.